Eurovision iki bin yirmi beş şarkılarını ilk kez dinliyorum. İtalya. Sanki kazandığında çok iyi host edebilmiş gibi son yıllarda İtalya oldukça iddialı. Bakalım bu sene nasıl bir şey yolladı. Eğer şarkının bir patlama noktası yoksa, hani melodisi değişmeyecekse <laughs> bayağı sıkıcı. Bir patlama bekliyorum böyle, hani bir pop haline gelecek, bir elektronik hale gelecek bir şey bekliyorum şu anda şarkıdan. Yani şu an için oldukça, e, standart bir şarkı. Hani ne melodisi farklı, ne farklı bir vokal var. Oldukça sıradan. Gitar solosu beklediğim <laughs> değişiklik değildi. Beklediğiniz değişikliğe ulaşılamadı. Yok, bence, e, oldukça klasik bir şarkı. Zaten finaldeler ama çok da özenmemişler gibi geldi bana bu sene. Geçen seneki şarkıları çok daha iyiydi. La Noia şarkısı bu sene olmamış bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.